Merhaba, ben Aile Hekimi Doktor Pınar Yeter Aslan. Hekim Birliği Sakarya Kaynarca İlçe Temsilcisiyim. Yeni yönetmelikle artan iş yükümüz, azalan maaşlarımız, azalan özlük haklarımız, artan mobbing ve şiddet için 14 Mart'ta gelin birlik olalım, hep birlikte greve katılalım.
Ben Doktor Hüseyin Ak, Fatih Devlet Hastanesi Genel Cerrahi Uzmanıyım. Maaşımızdaki temel ücretlerin hem maaşımıza tek kalem olarak yansıması hem de emekliliğe yansıması için çalıştayımızda bunları konuştuk. Maaşımızdaki ücretlerin iyileştirilmesi, emeklilik ücretlerinin artırılması, çalışma koşullarının düzeltilmesi için çalıştay raporlarının bizi yönetenler tarafından dikkate alınmasını talep ediyoruz. Düzgün bir çalışma ortamı, huzurlu bir çalışma ortamı istiyoruz. Teşekkür ediyorum.